Çizmeli Kedi. Bir zamanlar üç oğlu olan yoksul bir değirmenci yaşarmış. Dünyaya gözlerini kaparken sahip olduğu her şey olan değirmenini, eşeğini ve sarman kedisini oğullarına bırakmış. Kardeşlerin en büyüğü değirmeni almış. Ortanca kardeş ise eşeği kapmış. En küçükleri Tom'a ise yalnızca bir kedi kalmış. "Bu haksızlık," demiş Tom. Tom bu duruma memnun olmamış. "Siz ikiniz birlikte çalışıp geçinebilirsiniz" diye yakınmış. "Ben kediyle ne yapacağım? Belki de onu yemek zorunda kalırım," demiş. Kedi düşünmüş. İmdat, derhal bir plan yapmam lazım. Sonra baş başa kaldıklarında kedi Tom'un kucağına zıplamış. "O kadar üzülmeyin efendim," demiş. "İşler göründüğü kadar kötü değil," diye mırlamış. "Bana bir çift çizme ve bir çanta bulursanız bunu siz de göreceksiniz." Tom hayretler içinde kalmış. Kedi konuşabiliyormuş. "İnanılmaz bir kedim var," demiş Tom. Sonra Tom, kedinin fare ve sıçanları yakalayabilmek için inanılmayacak kadar zekice kurnazlıklar yaptığını gördüğünü hatırlamış. Böylece Tom, kediyle bir deri çanta ve parlayan bir çift çizme bulmuş. Ona bir pelerin, şık bir şapka vermiş. Kedi çantayı havuçlarla doldurmuş ve tarlaların arasına dalmış. Kedi iş başında. Kedi içinde birçok tavşanın bulunduğu bir tarlaya vardığında çantasını açmış ve yere uzanarak ölü taklidi yapmış. Tam da kedinin beklediği gibi aptal bir küçük tavşan zıplayarak yanına gelmiş ve havuçları koklamaya başlamış. Tavşan burnunu tam çantaya soktuğu anda çizmeli kedi tavşanın üzerine atlayıvermiş. "Seni yakaladım," demiş kedi. Kedi avından çok memnunmuş. Dosdoğru saraya gitmiş ve kralı görmek istediğini söylemiş. Tahtın önüne gelen kedi yerlere kadar eğilip selam vermiş. "Majesteleri, size efendim Karabas Dükü'nden hediye getirdim." "Ne kadar şaşırtıcı, konuşan bir kedi," demiş kral. Kral, "Ne kadar nazikmiş, efendine teşekkürlerimi ilet," diye karşılık vermiş. Çizmeli kedi ertesi gün yine tarlalara gitmiş. Bu kez altın renkli mısırların ardına gizlenmiş. Çantasının ağzına sonuna kadar açmış ve iki keklik dosdoğru çantanın içine doğru uçmuş. Kedi çantanın ağzını hemen sıkı sıkı kapatırken kendi kendine kıkırdamış. Çizmeli kedi bir kez daha avını krala götürmüş. Kral bu kez bunları efendine götür demiş. Kedi sarayın müdavimi olmuş. Çok geçmeden kral kendisine sürekli hediyeler gönderen bu cömert dükün kim olduğunu merak etmiş.
Bir gün çizmeli kedi ile Tom nehir kenarında yürüyorlarmış. Kedi, kralın güzel kızı Prenses Arabella ile birlikte o bölgede gezintiye çıkacağını biliyormuş ve bir planı varmış. Kedi uzaktan kraliyet arabasını fark edince Tom'a dönmüş. "Çabuk giysilerinizi çıkartın ve nehre atlayın" demiş. "Su buz gibi" demiş Tom. Tom'un aklı karışmış ama kedisine güvendiği için hemen suya atlamış. Bir dakika sonra Tom'un aklı iyice karışmış. Kedi önce Tom'un tüm giysilerini büyükçe bir kayanın altına saklamış. Sonra da çığlık atmaya başlamış. "İmdat! İmdat! Lütfen efendim Karabas Dükü'nü kurtarın!" Kraliyet arabası yaklaşınca kral kediyi tanımış. Kral, "Muhafızlar, derhal dükü sudan çıkarın" diye emretmiş. Kedi, "Hırsızlar efendime saldırdı, bu kıyafetlerini çaldı" diye durumu açıklamış. Kral, "Bu korkunç" demiş ama sanırım ben yardımcı olabilirim. Parmaklarını şıklatmış ve bir hizmetçi koşarak gelmiş. Kral demiş ki, "Saraya git ve dük için kıyafet getir." Bu sırada Prenses Arabella olanları arabadan izliyormuş. Tom'u yeni giysileri içinde görünce çok etkilenmiş. Tom çok yakışıklı görünüyormuş. Kral, "Karabas Dükü, bu benim kızım Prenses Arabella." Tom, "Karabas Dükü mü? Bana mı diyor?" demiş. Tom eğilerek Prenses Arabella'nın elini öpmüş. Prenses nefesi kesilerek "Ah!" demiş ve gülümsemiş. Kral dükün ve kendisinin gezintilerinde kendilerine katılmasında ısrar etmiş. Kedi Tom'un önüne doğru itip "Siz buyurun efendim, benim halletmem gereken bazı işler var" diyerek koşmaya başlamış. Kraliyet arabası sarsılarak gide dursun, çizmeli kedi hızla koşup arabayı geçmiş. Daha yapılacak bir sürü işi varmış. Çok geçmeden bir tarlada çalışan adamlara rastlamış. Patilerini birbirine vurmuş ve "Beni dinleyin" diye bağırmış. "Kral buraya gelince ona bu tarlanın Karabas Dükü'ne ait olduğunu söyleyin. Yoksa efendim sizi mahveder." Bu kedi konuşabildiğine göre efendisi bir sihirbaz olmalı demiş köylüler. Adamlar karşı çıkmaya cesaret edememiş. Gerçekten de kral gelince o tarlanın kime ait olduğunu sormuş. "Karabas Dükü'ne ait majesteleri" demiş köylü. Adamlar çizmeli kedinin tehditlerinden öylesine korkmuşlar ki hepsi bir ağızdan kralı yanıtlamış. Tom adamların tarlanın kendisine ait olduğunu söylemelerine çok şaşırmış ama bu oyunu sürdürmeye karar vermiş.
Bu tarla daima iyi hasat verir demiş Tom. Kedi yine önden koşmuş, bitişik tarlaya ulaştığında bazı adamların çalıştığını görmüş. Krala bu tarlanın Karabas Dükü'ne ait olduğunu söyleyin diye hırlamış. Yoksa efendim sizi mahveder. Konuşan kedi karşısında dehşete kapılan adamlar kedinin isteğini kabul etmişler. Kraliyet arabası bir sonraki tarlaya vardığında kral arabadan inmiş. Bu tarla bir öncekinin 2 katı büyüklüğündeymiş. Orada çalışan işçilere bu tarla kime ait diye sormuş. Karabas Dükü'ne ait majesteleri diye karşılık vermişler. Çizmeli kedi yol üstünde karşılaştığı herkese aynı tehditleri savurmuş. Kral dükün bu kadar çok tarlaya sahip olmasına şaşırmış. Çizmeli kedi nihayet muhteşem bir şatoya varmış. Şato acımasız bir deve aitmiş ama bu durum kediyi yolundan alıkoymamış. Şatonun sahibi olan dev ülkenin en zengin deviymiş. Geçtikleri tüm tarlalar aslında bu deve aitmiş. Dev çizmeli kediyi kapıda karşılamış ve ağzını şapırdatarak içeri buyur etmiş. Çizmeli kedi gülümsemiş. En büyük numarasını denemek üzereymiş. Duydum ki dilediğiniz yaratığa dönüşebiliyormuşsunuz. Gerçekten de bir fil veya bir aslana dönüşebilir misiniz diye sormuş. Bunun üstüne dev, işte kendi gözlerinle gör demiş. Bu doğruymuş. Saniyeler içinde dev kocaman bir aslana dönüşmüş. Çizmeli kedinin ödü kopmuş. Bir süre hırlayıp kükredikten sonra dev yeniden eski haline dönmüş. Çizmeli kedi, bu hayatımda gördüğüm en korkunç şeydi demiş. Ama ben bir şey daha duydum. İsterseniz bir fare veya sıçan gibi küçücük bir hayvana da dönüşebiliyormuşsunuz diye sözlerini sürdürmüş. Tabii ki demiş dev böbürlenerek. Kedi, bu imkansız değil mi demiş. Dev ise izle bakalım demiş. Dev birden fareye dönüşmüş. Çizmeli kedi küçük farenin etrafta koşturduğunu görür görmez üstüne atlamış ve onu midesine indirmiş. O sırada kraliyet arabası devin şatosuna varmış. Bu büyük şatonun kime ait olduğunu merak eden kral, hadi burayı ziyaret edelim demiş. Çizmeli kedi arabanın tekerleklerinin sesini duyunca şatonun kapılarını ardına kadar açmış. Majesteleri efendim, Karabas Dükü'nün şatosuna hoş geldiniz demiş kedi. Kral hayretle Tom'a, yani o tarlalarla birlikte bu büyüleyici şatonun da size ait olduğunu mu söylüyorsunuz diye sormuş. Tom şaşkınlığını gizlemeye çalışarak başıyla onaylamış. Kral, etrafa bakmamın bir sakıncası var mı diye sormuş. Tom, rica ederim majesteleri demiş.
Dev için hazırlanmış olan yemek salonundaki ziyafet sofrası etler, peynirler, meyveler, turtalar ve pastalarla dopdoluymuş. Kralın ağzı sulanmaya başlamış. Çok güzel bir sofraymış demiş. Çizmeli kedi, lütfen öğle yemeğinde bize katılın demiş. Kral Dük'ün harika şatosundan etkilenmiş ve Prenses Arabella da Tom'u çok nazik bulmuş. Kral yemeğini yerken Dük'le kızının gerçekten de çok iyi anlaştıklarını fark etmiş. Dük'ün mükemmel bir prens olacağını düşünmüş. Kral yemeğin sonunda bu düşüncelerini saklayamamış. Karabas Dükü demiş. Kızımla evlenir misin? Büyük bir zevkle efendim demiş Tom. Hemen ertesi gün düğün yapılmış. Böylece değirmencinin en küçük oğlu bir prens olmuş ve güzel eşiyle birlikte şatosunda sonsuza kadar mutlu yaşamış. Tom'un iki ağabeyi de dük ünvanı almış. Çizmeli kediye gelince o da bir kont olmuş ve bir daha asla fare kovalamamış. Eğlence olsun diye kovalamak dışında.